Herkese merhaba. Dünkü Galatasaray Saint-Gilloise maçını Milliyet Gazetesi e, Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar'la beraber e, yorumlayacağız.
Serkan merhaba.
Nasılsın abi?
Evet, e, Serkan yani Galatasaray açısından tabii e, son derece e, keyif kaçırıcı, e, moral bozucu bir sonuç. E, yani sonuçta baktığımızda futbolda bunlar var ama ya okyanusu geçip derede boğulmak tabiri tam da e, bu olsa gerek.
Biraz öyle oldu.
Liverpool, Liverpool'u yenip e, işte Bodo ve e, yine e, Galatasaray Ajax e, maçlarını kazanıp ardından e, kurallar çekilirken mutlak kazanır gözüyle bakılan e, Saint-Gilloise'ya e, kaybetmesi e, planları bozdu. Yani ben maçtan sonra paylaşım da yaptım. İlk sekizi planlarken şimdi yirmi dört tehlikeye girdi.
Evet.
Çünkü Monaco, Atletico Madrid ve son olarak City. E, umarım son maç yirmi dört hesabı yapacağımız maç olmaz. E, ama e, futbolda bunlar var. Monaco'da iyi bir takım. Keza Atletico Madrid'de.
E, dünkü maçı e, yorumlarsan neler söylersin abi? Çünkü Galatasaray'ın e, tabii ki sakatları vardı. E, cezalı olanlar da vardı. E, Eren oynamadı. E, taktik dizilişte belliydi hani kimin nerede oynayacağı aşağı yukarı ama e, Saint-Gilloise'ya karşı pek etkili olamadı gibi gözüküyor Galatasaray. E, senin yorumun ne olur?
Yani Galatasaray e, bütün aksiliklerin e, bir araya geldiği e, bir dönemde e, bu maçı oynamak zorunda kaldı. Eksikler çok fazlaydı. İşte kulübede hamle şansı yoktu hocanın. Ama bunun dışında bana soracak olursan e, yani kötü bir on bir yoktu.
Hı hı.
Icardi fiziksel olarak iyi durumda olsa, Sara keza e, evet yaratılan tehlikeler de var ama onun dışında ön alan baskısı konusunda Galatasaray'ın yetersiz kalmasında Sara, Icardi, İlkay gibi oyuncuların fiziksel olarak iyi durumda olmamasının e, sebep olduğunu düşünebiliriz, söyleyebiliriz. E, Galatasaray Osimhen olmadığı maçları kazanamıyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nde böyle bir e, tabloyla karşı karşıyayız.
Evet.
Bu durum Icardi'nin yetersizliğiyle de açıklanabilir ve Icardi e, Galatasaray'ın bu sezon en çok konuşulan, tartışılan isimlerinden bir tanesi. Ama görüntü itibariyle fiziksel olarak Avrupa'da bir maçta on bir başlayabilecek durumda değil. Ve Türkiye Ligi'ndeki gollerin de ben aldattığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bunu Icardi'yi çok seven, aslında Icardi'yi Galatasaray'a kazandırdıklarını, kattıklarını yerinde gören biri olarak söylüyorum. Ama ne yazık ki artık geldiğimiz seviyede Mauro Icardi Galatasaray için tartışılır bir hale geldi. Burada Galatasaray'da maddi konulardan ziyade sportif anlamda Mauro Icardi ile ilgili bir karar verilmesi lazım.
Evet. E, dün Okan Hoca'ya şöyle bir soru soruldu Serkan. E, hocam e, kadro konusunda işte özellikle e, transfer konusunda biraz daha farklı düşünebilir miydiniz?
Orta saha. Hı
Şimdi orada Okan Hoca dedi ki hangi bölgeye diye cevap verdi meslektaşımızın sorusuna.
hı.
E, Ferhat da arkadaşımız da orta saha örneğinde de. Hoca da dedi ki orta sahada Torreira, Lemina, İlkay, Berkan işte altı tane oyuncu var. Kaan, ha, Kaan vesaire.
Yunus'u da saydı.
Şimdi orada bence e, aslında söz e, bana gelseydi ben şöyle bir destekte bulunacaktım meslektaşıma. Şimdi Okan kadro mühendisi konusunda ben de katılıyorum. Ciddi bir hata yapılmıştır. E, Galatasaray'ın Mauro Icardi'nin ağır bir sakatlıktan çıktığı ortada iken ve hadi onu da geçti, Icardi'nin hazır durumda olduğunu da varsayalım. Bu hocanın oynatmak istediği çift forvet için aslında ideal bir durum. E, Icardi ile Osimhen'i yan yana oynatmak.
Hı hı.
Bu durumda üçüncü golcü nerede?
Hı hı.
Galatasaray üçüncü golcüyü neden bir transfer etmedi? Yani e, yüz elli milyon e, euro e, bonservis veren bir kulübün kadrosunun daha derin olması gerekir iken bu yapılmadı ve Galatasaray e, kadro zafiyeti yaşıyor.
Hı hı.
Sakatlıklar futbolda var, cezalar var ama bu kadar kırılgan olunmamalı. E, ve geçen sezonda yine bu dönemde Galatasaray bu problemleri yaşamıştı ama ciddi bir kadro mühendisliği hatası görüyoruz Serkan.
Hı hı.
Galatasaray'ın en basitinden ya üçüncü bir golcüyü neden almadılar ve ben şöyle bir hata görüyorum.
Hı hı.
Şöyle bir hata görüyorum. Ee, yani Galatasaray mesela yetmiş beş seksen milyon euroluk Osimhen transferini e, zorluyor. Ya buna çok takıl. Tamam, bu senin ana hedefin ama senin ana hedefin yani Osimhen'i transfer etmez senin yedek bir golcü almayacağın, transfer etmeyeceğin anlamına gelmez.
Hı hı.
Ciddi kadro e, mühendisliği konusunda bence problemler var. E, Galatasaray bu sene ilk yirmi dörde kalamazsa bunun sonuçları çok ağır olacak. E, bunun herkes farkında.
Hı hı.
yirmi dörtte tehlikeye girdi. E, yirmi dörtte tehlikeye girdi bu arada. Bunu da altını çizelim. Çünkü Monaco zor bir dönem ve zor bir maç. Atletico Madrid gelip yani e, seni yenebilir yani böyle bir takım ve son maç City deplasmanı.
Burada oynayacak, evet.
E, yani bir çuval incir berbat olmuş durumda. E, tabii ki aksilikler var. Tabii ki e, olumsuzluklar üst üste geldi.
Hı hı.
Ama Yani Galatasaray'ın da iki üç tane işte kontenjanı, yabancı kontenjanı neden doldurmadığına kimse anlam veremiyor.
Hı hı.
E, ara transfer döneminde Avrupa'da yoluna devam etmeyen bir Galatasaray'ın gidip elli altmış milyon eurolar harcamasında bir esprisi, bir anlamı olmayacak.
Doğru. Zaten hedef Şampiyonlar Ligi'ydi. Şimdi izleyicilerimiz hem Fenerbahçe'ye soruyor hem de maçın hakemini de soruyor. Maçın hakemini de konuşmadan geçmeyelim bence. Ee, dün bence çok büyük hatalar, yani daha doğrusu e, Uğurcan'ın
Ya çok büyük hata dediğimiz bir tane, e, evet, maçın sonucuna etki edebilecek bir hata.
Uğurcan'ın ayağına bastı.
Ya verebilirdi.
Vermedi.
Vermedi. Yani ikinci sarı zaten o adam gitti golü attı.
Hı hı.
Evet, büyük bir hata. Ama maç e, Okan Hoca da e, çok fazla hakem üzerinden şey yapmıyor, maçı okumuyor.
Doğru.
Ama skandal bir karar. Türk takımlarının aleyhine hakemler zaten sürekli karar veriyorlar Avrupa'da.
Hı hı.
E, ama maçı hak eden bir taraf varsa o da rakip.
Ben de katılıyorum. Evet, rakip yani Belçika çok iyi.
Yani o kadar organize geldiler ki. Ya bir kere bak Serkan, atağa çıkarken e, Saint-Gilloise yani Sallai bir müdahalede bulunmuyor. Savunmada on kaleciyle beraber on kişi ceza alanı içerisinde İlkay izliyor. Garip garip şeyler oldu.
Yenilen golü söylüyorsun değil mi? Evet yani çok yani içeri kadar soktu her yere.
Yani ama onun dışında da ilk yarıda da bütün organize atakları yapan e, rakip e, te- duran toplarda tehlike yaratan yine onlardı.
Hı hı.
E, Galatasaray'ın sonradan yani maçın son bölümünde aldığı e, bazı riskler vardı, girdiği pozisyonlar vardı.
Hı hı.
Sanchez ve Sara ile. Ama onun dışında Galatasaray e, da üretkenlikten uzaktı. E, ama maçı hak eden bir taraf varsa kesinlikle e, rakipti. Hakem ise skandal bir karar verdi. E, maalesef bu Türk takımlarının aleyhine e, ilk defa yaşadığımız bir durumda değil.
Hı hı. Şimdi izleyicilerimiz sürekli Fenerbahçe'yi sormaya başladı. Biraz da, biraz da oraya geçelim. Ee, Fenerbahçe maçı için e, yüzde kaç şans veriyorsunuz Nevzat Bey demiş Abdullah, Abdullah Dilek Sönmez Bey.
Valla Fenerbahçe bak e, Serkan, Fenerbahçe rüzgarı arkasına aldı ve Saadettin Saran ve Te- Tedesco e, çok iyi bir ikili oldular.
Hı hı. Hı hı.
E, yani ne rakiple ne saha dışı hiçbir şekilde e, o konulara girmiyorlar ve bu Fenerbahçe'nin bence en önemli kazanımıdır. Fenerbahçe'nin yapamadığı şey buydu. O sürekli kaos, sürekli gerilim Fenerbahçe zarar verdiğini şimdi daha iyi anlıyoruz. Aslında futbol iklimine zarar veriyordu.
Hı hı.
E, Fenerbahçe şu an iyi durumda. Galatasaray ise tam tersine e, en sıkıntılı döneminde. İlk defa yani son yıllarda, son üç dört senede ilk defa Fenerbahçe evindeki maça favori olarak çıkıyor diyebiliriz.
Evet.
E, bence maçın favorisi şu an e, Fenerbahçe.
Ama yani tabii Galatasaray açısından baktığımızda da Lemina, Osimhen e, gibi oyuncuların bu maça yetişecek olması, Yunus'un keza belki kadroda olacak olması Galatasaray'ı biraz daha bu maç için e, hırslandırabilir.
Hı hı.
E, sahadaki şansını arttırabilir. E, ama bu maç özelinde ben e, yani Galatasaraylıların en azından ben öyle görüyorum. Ben e, uzun yıllar sonra ilk defa e, bir puan fena olmaz psikolojisiyle oraya gideceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani hep kazanma odaklı düşünen Okan Buruk için de Kadıköy'den yenilmemek de bir strateji olabilir.
Hı hı.
E, çünkü Fenerbahçe kazandığı takdirde Galatasaray için Avrupa'dan sonra ligde büyük bir tehlike altına girecek.
Evet, üst üste geliyor zaten maçlar. Ee, bir yorum e, izleyicimiz
Bir de Samsun maçı var sonra, yani fikstür de zor. Ligin ikinci yarısı da keza Galatasaray için çok e, kolay geçmeyecek maçlara baktığımızda.
deplasmana gidecek diye biliyorum genelde. Büyük takımlara karşı.
Ya bu kadar <laughs> tabii beklentinin yüksek olduğu bir dönemde Galatasaray'ın şampiyon, e, diğer sezonlara göre daha kolay bir şampiyonluğa ulaşacağı düşünülürken e, bu sene çok daha farklı bir noktadayız. E, Fenerbahçe dediğim gibi şu an rüzgarı arkasına almış durumda. Galatasaray maçını alırsa Fenerbahçe bence e, artık e, beşinci viteste gider gibi gözüküyor. E, kad, kadrosu da derin bu arada.
Ya, iz- evet.
Ya futbolu yine de e, kesin ifadeler kullanmamak gerekiyor.
Hı hı.
E, Galatasaray olası bir Kadıköy'deki kötü sonuç durumunda bir kaosun, bir tartışmanın içerisine girebilir. E, sezon sorgulanmaya erken başlar. Aslında matematiksel olarak, puan olarak kaybedilmiş hiçbir şey yok.
Hı hı.
Hala Galatasaray'ın Avrupa'da, ligde e, iddiası devam ediyor iken e, biz aralığın başında e, bir Galatasaray'da son yıllardaki Fenerbahçe'deki yaşananların bence bir benzerini izleyeceğiz.
Hı hı.
E, Okan Buruk tartışılmaya başlar. Transfer komitesi tartışılmaya başlar. Hatta Başkan Dursun Özbek'e yönelik eleştiriler de bence artmaya başlar. Yani Galatasaray'ın e, abartmaması gereken bir sonuç gibi gözükebilir. Ama bu kadar para harcadıktan sonra da bu e, eleştirinin gelmesi de normal.
Hı hı. Ya şimdi tekrardan da Osimhen'i de böyle bir detaylı tekrar sormak istiyorum. Sen söyledin hani yetişebilme ihtimalleri var tabii. E, hatta bugün dünkü maça da e, konuştular. İşte Lemina ile Osimhen e, kulübede olabilir. E, hatta sonradan belki e, girme ihtimali ola- olabilir diye. Ama maç oraya gitmedi tabii. E, hafta sonu e, Osimhen'in olması sence e, çok şey değiştirir mi peki derbide? Hafta sonu diyorum, pazartesi.
E, Serkan, şimdi Osimhen Galatasaray'ın e, yani yüzde ellisi.
Bunu görüyoruz. E, Osimhen olmadığında Galatasaray e, iki Şampiyonlar Ligi maçını kaybetti. Aslında kazanabileceği maçları kaybetti bu arada. Yani kağıt üzerinde Frankfurt deplasmanı puan alabilirdi ya da kazanabilirdi. Ve kurallar çekilirken mutlak kazanacağı e, Saint-Gilloise maçı var. E, bu ikisinde Osimhen olmadığı bir e, dönemde kaybetti. Ben Osimhen zorlanacak, risk alınacak e, ama tabii o risk e, daha kötü sonuçlar doğurabilir mi? Ona bakmak lazım.
Hı hı.
Ama Icardi ile olmayacağı da aşikar. E, belli oluyor.
Hı hı.
E, yani Galatasaray açısından baktığımızda e, Kadıköy'deki maç aslında eski havası olsaydı ya da Galatasaray altı puan önde olsaydı örneğin Osimhen'in çok fazla riske etmeyi gerektirecek bir durum yoktu. Fenerbahçe kazanabilirdi de ayrıca. Yani bu çok fazla Galatasaray üzerinde olumsuz bir e, sonuç yaratmazdı.
Hı hı.
Ama şu an e, Galatasaray'ın işte Kocaeli, işte ne bileyim öncesinde Trabzon, Beşiktaş maçlarında kayıplar, Gençler maçındaki kötü futbol, üzerine bu Şampiyonlar Ligi'nde kendi evindeki yenilgi, e, finalde Fenerbahçe'ye kaybedersen artık şey e, farklı olur.
Yeni
Yani bunun bunun sonuçları çok...
sorgulanmaya başlanıyoruz.
Şimdi insanlar diyecek ki ya ne olacak ya alt tarafı bir puan Fenerbahçe öne geçecek de öyle değil.
Psikolojiyi arkasına almış oluyor o havayı algıyı.
Hem Fenerbahçe rüzgarı arkasına alacak. Yani biz en iyiyiz mesajını verir Fenerbahçe. Havaya girdik, biz şu an iyiyiz.
Hı hı.
E, Tedesco zaten bu işi iyi yapıyor bence. E, dersini iyi çalışıyor, planlarını iyi yapıyor. E, diğer tarafta ise bu kadar para harcadıktan sonra yaşanan tablo sorgulanır. Yani kimse kusura bakmasın.
Hı hı.
Kadro mühendisliği, sakatlıklar, antrenman, her şey sorgulanır.
Doğru. Başarısızlık geldiğince gelince zaten bunlar daha çok konuşulmaya başlanıyor. Ee, bakalım e, ligin kaderini de belki de biraz belirleyecek e, bu derbi sonucu. E, sakatların durumunda e, gün geçtikçe yine bir e, derbi öncesinde yayın yaparız, konuşuruz. E, senin e, eklemek isteyeceğin bir şey var mı abi?
Sadece bu e, görüntüler var dünkü maça dair. E, Okan Hoca ile evet.
Okan Buruk'la Günay arasındaki görüntü diyorsun.
Ya orada benim aldığım bilgi e, hoca e, dördüncü hakemi tebrik eden e, Günay'a bir tepki gösteriyor. Yani ne gerek var?
Hı hı.
Yani bu, işte yönetimi öyle bir yani ortada bir manipüle edilen bir görüntü var. Onu bir kere altını çizelim.
Hı hı.
E, onun dışında e, Jakobs'un sakatlığı ile ilgili detayları alacağız ama bence Kazımcan başlayacak.
Hı hı.
E, kadro ile ilgili dediğim gibi derbi öncesi bir yayın yaparız. E, şu an fırtına öncesi bir sessizlik modu e, söz konusu.
Sessizlik.
E, ama pazartesi kötü bir sonuç olursa E, artık Balkanlardan mı geliyor, oradan mı geliyor? Gerçi e, maç e, Anadolu'da, <laughs> e, Balkanlardan
Ne oluyordu oradan gel? <laughs> Lodos gelmedi değil mi oradan? Başka bir şey geliyordu.
evet, yani e, sonuçları çok şey olur. E, yani o ne- nereden geldiği bilinmeyen o hava e, şeyi Galatasaray'da moralleri bozar. E, bakalım yani bir şekilde Galatasaray kendine gelecekler. Önlemler alacaklar. Okan Buruk e, ve e, özellikle Başkan Dursun Özbek her şeyin farkında.
Hı hı. Çok teşekkürler abi. Ağzına sağlık. Genel bir Galatasaray değerlendirmesi yapmış olduk.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de güzel bir hafta diliyorum. E, derbi öncesinde tekrardan görüşmek üzere diyelim.